Herkese merhaba. elli beş ona tabi personelin prime esas kazançları toplamı asgari ücretin altında kalması ile ilgili K B S ve S G K kurumu tarafından duyuru yapılmıştı arkadaşlar. Ee, bunu ben Facebook grubumuzda duyurmuştum hatırlarsanız. Ee, bu duyurularla ilgili işlem yapmayalım. Ee, konuyla ilgili tekrar bir duyuru olabilir demiştim. Ee, şu an e, S G K kurumu Kesenek Bilgi Sistemi bir güncelleme yaptı. Yeni menüler eklendi ve ayrıca bu önümüzdeki hafta e, tekrar bir duyuru olacaktır arkadaşlar. Yani kamu personelinin prim esas kazançları alt sınırı ile primlerin bildirilmesi ve ödenmesi hakkında bir duyuru gelecektir kesinlikle. O yüzden isterseniz duyuruyu bekleyin, ondan sonra işlem yapın. Ama ben yine size eklenen bu yeni modüllerle ilgili ve M Y S'den nasıl ödeme işlemi yapacağız, Ee, bununla ilgili yine tablo da hazırladım. Aslında tabloya da gerek yok. Direkt emsan veriden çekersek otomatikman e, işlem yapabiliyoruz. Bu videomuzda bunlara değineceğim. Öncelikle isterseniz Kesenek Bilgi Sistemi'ne giriş yapalım. Kesenek Bilgi Sistemi'ne giriş yaptıktan sonra bakın burada normal her ay kullandığımız e, menü vardı arkadaşlar. Buraya alt sınır aylığı diye bir alan geldi. Kesenek prim alt sınır aylığı. Asıl mahiyette alt sınır aylığı arkadaşlar bu e, tahminimce şimdi Mart ayında bazı personel zaten e, sistem tarafından otomatikman on biri ve yedi buçuğu düzeltilmişti. dokuzu ve beşi de bu on bir ile yedi buçuğun üzerine eklenmişti. Yani kişiden herhangi bir kesinti olmuyor. Bu eksik olan tutarların tamamı devlet karşılıyor arkadaşlar. E, tahminime göre şu an e, yani sizin kurumda eğer asgari ücretin altında kalan bir e, prim esas kazanç personeli varsa, eğer bu yani kişinin e, peki asgari ücretin altında kaldıysa e, normalde artık bu menüden değil, tahminime göre bu menüden ödeme yapacağız. Yine dediğim gibi sigortayı bekleyelim isterseniz bununla ilgili duyuru. Şimdi geriye dönük bizim Ocak ve Şubat ayı için işlem yapacağız. E, yine e, S G K tarafından yayınlanan duyuruda Aralık ayında yazabilir. Bilginiz olsun. Yine Aralık ayında kontrol edersiniz. Şimdi ben ek mahiyette bir veya birden fazla dönem. Ek mahiyette sadece bir dönem var. Ee, arkadaşlar aylıksız izinli personel var ise eğer bu kişinin de e, prime esas kazanç toplamı asgari ücretin altında kaldıysa bununla ilgili de kesinlikle işlem yapmanız gerekiyor. Bununla ilgili ben hesaplama tablosu hazırladım. E, yine zaten bu paylaşımda size onları sunacağım. Eğer kurumunuzda birkaç kişi var ise e, ek mahiyette bir veya birden fazla dönemden işlem yapabilirsiniz. Şu an ek mahiyette sadece bir dönemden işlem yaptığımızda e, sistem kabul ediyor ama gönder butonu aktif değil. Bununla ilgili de düzeltme yapacaklar diye tahmin ediyorum. E, isterseniz ben ek mahiyette bir veya birden fazla dönem, yani bir kişi için isterseniz işlem yapalım. Programımıza tıklıyoruz.
Programımız açıldı. Peşin ayın on beşi diyorum. elli beş ona sayılı kanuna girden dedik. Buraya kişiyle ilgili bilgilere gireceğiz. Öncelikle buraya primi esas kazanç unsurunda yapılan hatalı bildirime ilişkin düzeltme işlemi diyorum. Bakın burada gün, güncel günümüz. Ee, bu işlemin ta-, son tarihi otuz bir Mart. otuz bir Mart'a kadar yapmazsanız, e, cezası var arkadaşlar. Kesinlikle bilginiz olsun. on dört Mart iki bin yirmi bir diyorum. Başlangıç Ocak. Yine dediğim gibi Aralık iki bin yirmiyi de kontrol edin. Bitiş Şubat diyorum. on dört günlük farklar için, e, büyük ihtimal gerekmeyecek. Buraya bilgilerimi gireceğim. Arkadaşlar bilgileri girdikten sonra bu menü açıldı. Şu an bakın buraya primi esas kazanç fark menüsü geldi. Şu an kişinin daha önceki primi esas kazanç toplamı asgari ücretin altında, yani üç bin beş yüz yetmiş yedi nokta ellinin altında. E, buraya dikkat edin. Şu an bakın yüzde dokuzu üç yüz on beş, yüzde beşi yüz yetmiş beş nokta otuz sekiz Ocak ve Şubat ayı için, yani Ocak ve Şubat'ı seçtim. Şuradaki on bir ile yedi buçuk birazdan değişecek. Bakın şuraya geliyorum gün sayısına. Sadece hücrenin içine giriş yaptım. Enter'a basıyorum. Bakın tutarlar değişti. Direkt prim esas kazanç fark toplamını otomatikman hesapladı. Yani bu menüde manuel hesaplamamıza kesinlikle gerek yok. Tekrar geliyorum alt Şubat için. Enter'a basıyorum. Evet bakın direkt prim esas kazanç toplamı değişti. Aradaki fark altmış dokuz nokta doksan üç oldu. Bu ekran görüntüsünü alalım. Bununla ilgili zaten M Y S'de bir örnek yapacağım. Gönder butonu aktif. E bakın gönder butonuna bastığımızda bu bütün alanları değil, sadece aradaki fark kadar gönderme işlemi yapacak. yüzde on bir ve yedi buçuk arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlarımıza ben, e, acele etmeyin demiştim ama bazıları, e, yapan kurumlar var bu işlemi. E, kurumlar nasıl yapmış? Kişinin dokuzuna ve beşe de bu aradaki yani kırk beş kırk altıyı paylaştırıp göndermişler. Bu işlem hatalı. Sadece on bir ve yedi buçuk üzerinden prim ödemesi yapacağız arkadaşlar. Yani kırk beş kırk altı liralık bir ödememiz olacak. Bunu videonun sonunda M Y S'de örnek olarak yapacağım. İsterseniz diğer menüleri anlatalım. Şu an hayır onaylamıyoruz. Bakın asıl mahiyette demiştik. E, eğer zaten Mart ayından sonra herhalde prim esas kazanç toplamı asgari ücretin altında kalan personel için buradan işlem yapacağız. Normal al-, normal alanda, e, pek fark diye bir menü yok. Yani o kısım eklenmemiş. Sadece bu alanda var. Yani Ocak ayı için diyelim ki kurumda on kişi var. Hani bununla ilgili, e, buradan tek tek uğraşmak istemiyorum, buradan yapmak istiyorum diyorsanız programa tıklıyoruz. Programımızı açtık.
Peşine on beşi diyorum. elli beş ona tabi dedik. Ek bildirge sebebi, buradaki en mantıklı ek bildirge sebebi geçmişe dönük olarak e, maaşa ait bildirim diyorum. Yine güncel tarih giriyoruz. Mart iki bin yirmi bir dedim. Dönemini Ocak yapalım. Buraya kullanıcı adı ve şifremizi gireceğiz. Bakın şu an menü gelmedi. Ben bunu istersen manuelde giriş yapabilirim ama dosya aç yaparak nasıl yapacağız isterseniz onu göstereyim. Bakın manuel yaparsak buraya kişinin T C'sini yazdıktan sonra yine bakın şurada P E K farkı var. P E K farkı diye bir menü var. Normal şu an emsan veride, emsan verilerde zaten şu an e, Mart ayına e, henüz oluşmamış. O yüzden geçmiş Ocak ayı ile ilgili bir örnek yapacağım. Burada bir birime giriş yapalım. Emsan'a tıklıyorum. iki bin yirmi bir Ocak ayı dedik. Bakın elli beş on sayılı kanuna tabi personel için giriş yapıyorum. Buraya tıkladık. Şimdi bu e, emsan verinin içinde asgari ücretin fa-, içinde fazla olan personel de var. Ama bunlar için nasıl bir işlem yapacağım onu göstereceğim. Yine dosyamızı bilgisayara kopyaladık. Şimdi bu T X T dosyasını açacağım ve e, direkt buraya nasıl otomatikman aktaracağımızı göstereceğim arkadaşlar. Dosyamızı açtık. Bakın buradaki kişinin şu an buradaki bin yüz örneğin yani üç birmiş, bin yüz ek göstergesi varmış, on bir yıl on aylıkmış. Peşin ödenen gün sayısı buradaki otuz puan. Buradaki bin yüz iki nokta kırk sekizde tazminatlar iki bin dokuz yüz seksen iki bu, e, aylık tutar arkadaşlar. Buradaki prime esas kazanç toplamı dört bin seksen beş örneğin. Bakın burada da işte kişinin dokuzu, on biri ve, e, diğer sigorta oranları var. Ben bu tabloyu direkt normal oraya eklersem nasıl bir hata verecek onu göstereyim öncelikle isterseniz. Bakın dosya aç diyorum. Direkt yüklediğimde normalde şöyle bir hata verecek. Bir veya birkaç satırda eksik veya fazla hücre var diyor. Bu da prime esas kazanç fark menüsünden dolayı. Tamam dedik. Şimdi T X T dosyamızı tekrardan açtık. Bakın buradaki dört bin seksen beşleri istersek komple silebilirsiniz. Ya da diğer taraftan silebilirsiniz. Şu an bakın ikinci satırdaki personel, e, prime esas kazanç toplamının altındaymış. Buradaki P E K toplamının hemen önüne, yani direkt aradaki farkı yazmanıza gerek yok. Sistem zaten otomatikman hesaplıyor. sıfır yazıyorum. Ardından noktalı virgül işaretini kullandık. Bakın sadece şunu yazdım.
Bunu kopyalıyorum. Diğer personel bu da dört bin yetmiş sekiz üzerinde, üzerinde burada bakalım. Evet, üç bin beş yüz bir varmış. Buraya tıklıyoruz. Bakın sıfır nokta noktalı virgülü kullandık. Geldik yine kişinin bakın aylık tutarı, e, prim esas kazanç üç bin beş yüz otuz dokuz. Buraya tıklıyorum. Şu an dediğim gibi dilerseniz bu dört binleri silebilirsiniz ya da kalabilir. Yani bu tercih size dair, daha sonra da silebilirsiniz. Kaydetmedik sanırım. Tekrardan bir bakalım. Evet arkadaşlar, hatamız e, şuradaki şeyleri boş geçtiğimiz için hataydı. Şimdi yani normalde prim esas kazanç toplamı e, asgari ücretin altında kalan personele de sıfır yazmam lazım. Tekrardan isterseniz onları da yazalım. sıfır yazdım. Bu yine prim esas kazanç toplamdan önce sıfır yazıyorum. sıfır noktalı virgül, yani bunları yazdık. Evet, hepsinden önce ekledik. Şimdi tekrardan kaydediyorum. Dosya aç diyoruz. Evet, dosyamız geldi. Hayır diyoruz buna. Bakın şu an geldi tablomuz. Verileri kontrol et diyelim. Hatalı kayıtları düzelt geldi. Hatalı kayıtları düzelte tıklıyorum. Bakın direkt aradaki pek farklarını sistem otomatikman attı. Diğerleri için bir işlem yapmadı. Zaten sıfır T L görüyorsunuz. Bunlar için dediğim gibi isterseniz buradan e, direkt e, T X L'den silebilirsiniz. Daha sonra gönder butonu şu an aktif değil ama bu önümüzdeki günlerde aktif olacaktır. E, yazılımsal bir hata olduğunu düşünüyorum bununla ilgili. Yine dediğim gibi S G K duyurusunu bekleyelim arkadaşlar. Yani otomatikman direkt zaten e, buradaki pek farkını sistem hesaplıyor. Kişinin yedi buçuk ve on biri değişiyor. Daha sonra doğruysa gönder butonuna basıyoruz arkadaşlar. Dilerseniz bir de e, bununla ilgili yine hazırlamış olduğum, yani ihtiyaç duyan arkadaşlar için hazırladım bunu. E, çeşitli ödeme tablomuz var. Ama e, ondan önce hangi personel prim esas kazanç toplamının altında kalıyormuş onu gösterelim. Yani bu ta form e, ta, şey raporu nereden bulacağız? Maaş raporlarına geliyorum. Bakın raporlar kısmında buraya iki bin yirmi biri seçtik. Memur dedik. Kurum bazında tıkladık. Burada ödeme emri kanıtlayıcı belgeler var. Buraya tıklıyorum. Bakın burada elli beş on. S G K kesin dökümü elli beş on. Zaten bu işlemler elli dört otuz dört için yapılmıyor arkadaşlar. Ya da üniversitede çalışan akademik personel için zaten onlar e, P E K'in yukarısında olduğu için yapılmıyor. Buradan P D F raporunu indiriyoruz. İndirdikten sonra böyle bir raporumuz geliyor.
Bakın bu raporda zaten belli prim esas kazanç toplamı daha önce kişilerin, yani Ocak ve Şubat aylarına bakın. Bu Mart için açmıştım ama sorun değil. Kişilerin, e, Ocak ve Şubat'taki üç bin beş yüz yetmiş yedi nokta ellinin altında kaldıysa demek ki biz bunlar için işlem yapacağız. Yine şimdi tablomuzu açalım. Bakın tablomuzda, e, on bir ve yedi buçuk ile ilgili alan var ve G S S ile ilgili alan var. Tabloyu açtık. Geldik ilgili kişinin adını soyadını yazdınız. Kadro ünvanı yazıldı. Diyelim ki memur. Asgari ücreti yazıyorum. üç bin beş yüz yedi nokta elli diyorum. Gelelim buradaki şeyi baz alalım isterseniz. Tutarı. Örnek neymiş? üç bin beş yüz otuz beş nokta yetmiş beş. yetmiş beş yazıyorum. Bakın tutarlar otomatikman arttı. Ocak ayı için, e, aradaki farkın yani üç bin beş yüz yedi nokta elliden üç bin beş yüz otuz beş nokta yetmiş beşi çıkartıyor. Aradaki farkın on bir ve dokuz olarak primini alıyor arkadaşlar. E, burada da yedi buçuk ile beşi alıyor. Yine Şubat için, e, prim esas kazanç toplamını yazıyorum. üç bin beş yüz otuz beş nokta yetmiş beş. Dediğim gibi buradaki verilere biz K B S'de, e, az önce gösterdiğim rapor alanından alıyoruz. Şu an Şubat ayı içinde hesapladı. Bakın yirmi yedi nokta on dört çıktı. Ocak ayı için, e, on üç nokta elli yedi prim bildireceğim. Şubat ayı içinde bakın yine, e, on üç nokta elli yedi prim bildireceğim. Ve bu alanda direkt hani sizlere kolaylık olsun diye hazırladım. Harcama türümüz personel gideri, harcama alt türü memur maaşı, S G K ödemesi de diyebilirsiniz ama gerek yok. Normal memur maaşından yapabilirsiniz. Ödeme kalemi ekle dediğimizde iki tane kalem ekleyeceğiz. Sosyal güvenlik primi ödemeler memurlar. Yani on altı nokta yetmiş. Buradaki on altı nokta yetmiş arkadaşlar hangi alandan geliyor onu göstereyim isterseniz. Tutarımız artmış mı ona bir bakalım. Evet arkadaşlar, sosyal güvenlik prim ödemeleri buradaki on bir ve Şubat ayındaki on bir, yani şu ikisinin toplamı zaten bakın on altı yetmiş dedik. Aradaki diğer e, sağlık primi ödeme, ödemeleri memurlar on kırk dörtmüş. Onun geldiği alanda yedi buçuk ve beşin toplamı beş yirmi iki Ocak'tan geliyor. beş yirmi iki de buradan geliyor. Burada birden fazla personelle işlem yapabilirsiniz. Örneğin hani burada yine asgari ücreti yazdıktan sonra fazla, e, farklı bir personel üç bin beş yüzmüş örneğin diyelim ki peki. Bakın tutarlar değişecek. Fark Ocak fark yetmiş yedi nokta elli oldu. Burada yine üç bin beş yüz diyorum. Burada Ocak ve Şubat'ı ayırmamın nedeni kişi Şubat ayında terfi olmuş, e, almış olabilir. Yani buradaki peki e, diyelim ki Ocak'ta üç bin beş yüzdür ama, e, Şubat ayında üç bin beş yüz yirmi olabilir. O yüzden ay ay ayrı yaptım. Ona dikkat edin. Bakın direkt otomatikman toplamlar geliyor. Bunu bir silelim isterseniz. Bir ay üzerinden işlem yapalım.
Burada herhangi bir şifre yok. Bunu kullanabilirsiniz. Sağlık prim ödemeli memurlar alanları yedi buçuk ve beş geldi. Kesinti ekle diyoruz arkadaşlar. Kesintiye de aynı tutarları yazacağız. Yani malulük, yaşlılık ve emeklilik primi işveren memuru seçiyoruz. on altı yetmiş yukarıdaki tutarı yazıyoruz. Genel sağlık sigortası primi işveren memuru seçiyoruz. Buraya da on kırk dört yazıyoruz arkadaşlar. Ee, hak sahibine ilgili kurumun vergi kimlik numarası yazacak. Net ödenen tutur, e, tutar sıfır T L olacak. Dilerseniz bir de G S S ile ilgili tablomuza bakalım. Kişinin bilgilerini yazdınız. Buraya memur yazdık. Asgari ücreti yazıyorum. Bakın buradaki Ocak maaşı G S S tutar. Diyelim ki kişiden dört yüz T L kesilmiş G S S ama bakın normalde ge-, kesilmesi gereken dört yüz yirmi dokuz nokta otuz. Buraya dört yüz yazıyorum. Bakın direkt aradaki farkı, e, pardon şu aradaki farkı hesaplayacak. Şuraya yine dört yüzü yazalım. Evet. elli sekiz altmış. Bakın arada yirmi dokuz nokta otuzluk bir fark varmış. Bu farkı zaten, e, direkt sistem bu tutarın yüzde on ikisini alıp bu aradaki farktan çıkartıyor. M Y S için yine dediğim gibi harcama türü ve alt tür aynı. Sa-, e, ek, ödeme kalemi ekle dediğimizde sağlık primi ödemeleri memurları ekliyoruz. Kesinti ekle dedi yüzde on iki genel sağlık sigorta primi ekliyoruz arkadaşlar. Tablomuz böyle ama dediğim gibi buna ihtiyaç olmayabilir. Direkt zaten, e, az önceki şey gibi sıfır, e, virgül yazarsanız tablo otomatikman hesaplıyor zaten, e, kesenek sistemi. Dilerseniz bir de M Y S'den bir işlem yapalım. Bu arada zaten, e, Facebook grubumuzu biliyorsunuz arkadaşlar. Muhasebat Muhtemetleri. Burada bunları paylaşacağız. Telegram grubumuz var. E, özellikle buradan hatırlatma yapmak istiyorum. Hafta içi sabah sekiz ile akşam saatleri yirmi arasında, e, yazmak serbesttir. Hafta sonu ve bu saatler dışında yazmak yasaktır. Lütfen, e, kurallara riayet edelim. E, bu kanalda da sadece, e, linkleri paylaşıyorum. Hani direkt burada da abone olabilirsiniz isterseniz. M Y S'ye giriş yapalım. E, M Y S ile ilgili hatırlarsınız arkadaşlar, daha önce ikili doğrulama sistemi, e, yani mesajının iptaliyle ilgili bir video paylaşmıştım. Ama on iki Mart itibariyle bu zorunlu hale geldi. Bilginiz olsun. Birime giriş yapalım. Öncelikle harcama işlemlerine geliyoruz. Harcama diyoruz. Buradan yeni harcama diyorum. Merkezi yönetim dedik.
Buraya asgari ücretin altında kalan personel S G K prim bildirimi diyelim. İşin tanımını ekledik. Ödeme emrini açıklayalım. <laughs> Ekleyelim. Bakın burada direkt personel gideri dedim. Memur maaşı diyorum. Ya burada S G K ödemesi de yapabilirsiniz ama gerek yok. Normal memur maaşından yapın. Burada program türünü seçtik. Alt programı seçiyorum. Faaliyet. Buradaki e, türler her kuruma göre değişken arkadaşlar. Ön ödeme yok diyoruz. Kaydet güncelle dedik. Kaydet ileri diyorum. Ödeme emri oluştur diyoruz. Ödeme emri tür kodu personel gideri dedim. Kaydet güncelle diyorum. Ha, pardon, bunları seçmedik. iki bin yirmi bir. Şu, önce şunu seçelim. Bu genel bütçede yurt içi üzerinden ödeme olacak. iki bin yirmi bir yılı personel gideri dedim tekrardan. Kaydet diyorum. İleri diyoruz. Burada hak sahibi ekle diyoruz arkadaşlar. Hak sahibine kurumun vergi kimlik numarasını yazacağım. Örneğin I B A N'ı seçtik. Detay işlemlerine tıklıyorum. Şu an ben e, Ocak ve Şubat ayı için on bir ve yedi buçuk göndermesi yapacağız arkadaşlar. Yani prim. Burada detay ekle diyorum. İki tane detay ekleyelim. Alt faaliyet türünü tıkladık. Bakın gelelim tablomuza. Direkt tablomuzdan yapalım isterseniz. Tablomuzda ne yazıyor? Şu on bir ve yedi buçuk için örneğin. Sa- Sosyal güvenlik primi ödemeleri memurlar demiş. Detay işlemlerine tıklıyorum. Ödeme kalemi ekle diyorum. Burada sosyal güvenlik primi ödemelerini bulacağız. Tertip çıktı. Tutarımız on altı yetmişti. Tutarımızı yazalım. İkinci alana geliyoruz. Alt faaliyet dediğim gibi her kuruma göre değişken. Ödeme kalemi ekle diyorum. Burada sağlık prim ödemeleri memurları bulacağız. Ya dört B'ler için de aynı işlem yapacaksınız arkadaşlar. on kırk dörttü. Evet, on kırk dört diyoruz. Şimdi borç tarafını giriş yaptık. Şimdi kesinti ekleyeceğiz. Şunu kaldıralım. Fazla olmuş bu. Bu alana tıklıyorum. Kesinti ekle diyorum. Bir kesinti daha ekle diyorum. S G K diyoruz arkadaşlar kesinti türüne. Burada genel sağlık sigortası işveren memuru bulacağız. Buradaki tutarımız bununla aynı on kırk dört.
Alt alana geldik. Malulük yaşlık işveren memuru bulduk. on altı yetmiş dedik. Bakın net ödenen tutar sıfır, doğru, ödenmesi gereken tutar yok. Buraya S G K sicil numarasını gireceğiz. Kaydet diyorum. Evet, kaydetme işlemi başarıyla gerçekleşti. İleri diyoruz. İleri. Ödeme emrimiz oluştu. Bu ödeme emrini biz, e, onayladıktan sonra saymanlığa gönderiyoruz. Bu para zaten şuradaki tutar emaneti oluşuyor. Ardından kesenek bildirim evrakımızı da vereceğiz. Böylelikle otuz bir Mart'a kadar işlemimizi gerçekleştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Bunu direkt gerçekleşme görüşüne gönder diyorsunuz e, ve işleminiz bitiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar hatırlatıyorum. Ee, önümüzdeki hafta büyük ihtimal duyuru yapacaktır S G K. Bekleyelim arkadaşlar. Acele etmemize gerek yok. Hoşça kalın.